Ragnar making cool.
Herkes yapar kendine yakışanı, etmem hiç endişe. Aptalsın ama anlarsın, sen cin gibisin, çarparsın. Ben düşkünüm keyfime, biraz ayarsızım belki de. Fark edersin, lanet edersin, olsun dünyaya bedelsin. Canın sağ olsun, eh. At sen de bir mermi, hiç düşünme. Şarjörü doldur, silahını doğrult, kalbime patlat. Ayaktayım hala elbette, alışkınım, benim için üzülme. Moralini bozma, keyfine bak sen, bir hediyen olsun. Canın sağ olsun, eh. At sen de bir mermi, hiç düşünme. Şarjörü doldur, silahını doğrult, kalbime patlat. Ayaktayım hala elbette, alışkınım, benim için üzülme. Moralini bozma, keyfine bak sen, bir hediyen olsun. Takıl kafana göre, sıkıntılarımı dert etme. Bağlarım zaman zaman derbedere, alışkınız kedere. Kafa attık nelere, yaşamadık beleşe. Ne mesele? Uslanırım sanıyordum bir ara ama olmadı nasip. Ne yapalım baba?